Diyarbakır'dan gelen haberle devam edeceğiz. 4 öğrenci Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki köklü üniversitelerden tam bursla davet aldı.
5 yıllık çalışmanın karşılığını almaya başladılar. Dicle Ezgi Ekinci, Nehir Toklu, Seyit Metin Barut ve Doruk Duraner. Diyarbakır'da özel bir lisede son sınıf öğrencileri. Hazırladıkları proje ve çalışmalarla Amerika Birleşik Devletleri Harvard, Brown, Bently ve İtalya'daki Bocconi üniversitelerine kabul edildiler.
Nehir, Ezgi, Seyit ve Doruk hayallerini gerçekleştirmek için önemli bir kapı araladı ve bilim insanı olma yolunda emin adımlarla ilerliyorlar. Ancak bunun için öncesinde tatlı bir heyecanları var.
Harvard Üniversitesi'ne kabul edilen Nehir Toklu, matematik alanında akademik kariyer hedefliyor.
Harvard'dan %100 burslu kabul aldım. Ben akademisyen olmak istiyorum. Yani izleyeceğim yoldan hala tam olarak emin değilim. Daha <laughs> önce bir giriş yapmam gerekiyor ama hedefim akademisyen olmak. Matematikte yüksek ihtimalle.
Seyit Metin Barut ise Brown Üniversitesi'nde bilgisayar bilimi bölümünde öğrenim görecek. Harvard Üniversitesi'ne gidecek bir diğer öğrenci de Dicle Ezgi Ekinci. O da hayallerine kavuşacağı için heyecanlı.
Biyoloji ve biyomühendislik alanlarında uzmanlaşmak istiyorum. Bu üniversiteye kabul alırken aslında bu 5 yıllık bir süreç. 5 yıl boyunca verdiğimiz emeklerin sonucu bu kabul.
Doruk Duraner de hem Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Bentley Üniversitesi'nden hem de İtalya'daki Bocconi Üniversitesi'nden kabul aldı. Onun tercihi ise Bocconi Üniversitesi oldu.
Avrupa'nın şu an bizim girebileceğimiz en iyi ekonomi üniversitelerinden biri ve benim kazandığım alanda dünya yedincisi. Türkiye'ye birazcık umut verdiysem çok daha fazla mutlu olurum.
Öğrencilerin başarısı hem mutlu etti hem de gururlandırdı.
Bunu sadece Diyarbakır olarak düşünmek gerekmiyor, Türkiye olarak düşünmek gerekiyor. Bu çok güzel bir duygu.